Tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Reel sektörle mesai saati sürüyor ve piyasalar İ M K B yüz bugün haftanın ilk iş günü olarak öğle seansını elli altı bin beş yüz otuz dokuz puandan kapattı. kırk dokuz puanlık yüzde sıfır nokta sıfır sekiz oranında yukarı doğru hareketle kapanış gerçekleşti. Sabah saatlerinden bu dakikaya kadar en yüksek elli altı bin beş yüz otuz dokuz puanı gören İ M K B yüz en düşük elli beş bin yedi yüz altmış dokuz puana kadar gerilemiş oldu. Serbest piyasada dolar bir altmış dokuz doksan, bir, pardon bir on altı doksan, bir on yedi, Euro bir yetmiş bir kırk, bir yetmiş bir altmış bandında sevgili izleyiciler ve faiz oranları on altı elli altıyı gösteriyor. Bizimle birlikte A B ülkeleri piyasaları da yukarı doğru hareketlendi. E, alıcılı olarak sabah saatlerinde kırmızıya dönük başlamışlardı haftaya ve güne. Bizimle birlikte yukarı doğru harekete onlarda da dönüş görüyorum şu an itibariyle. Evet, rakamları gün içerisinde sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz ama şu anda bir stüdyo konuğumuz var. Canvastar Pazarlama Müdürü Sayın Salih Seçkin Sevinç bizimle birlikte. Hoş geldiniz Salih Bey.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Efendim önce bize bir Canvastar'ı anlatır mısınız?
Canvastar tuval üzerine dijital baskı tekniğiyle e, ünlü ressamların e, eserlerini veyahut da e, sizin kendi gönderdiğiniz eserlerin, resimlerin ya da herhangi bir şeyin tuval üzerine dijital baskısını uygulayan bir firma. Bir marka.
Yani ben buradan anladığım kadarıyla e, benim kendi fotoğrafımı da verip de ben bundan bir takvim istiyorum ya da bunu tuval üstünde istiyorum dediğim zaman bunu da yapabiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii. Hı hı. Yapabiliyoruz, evet.
Ee, ya da e, genel bir takım hoş, e, güzel fotoğraflar ya da e, resimler.
Hı hı. Resimler, tablolar, ünlü ressamların eserleri.
Resim derken ünlü ressamların eserleri, bu Türk ressamlarının mı?
Hı hı. Evet. Hı hı. Çağdaş Türk ressamları zaten daha fazladır Canvastar'da. Çünkü e, Türk resmini dünyaya pazarlama gibi bir e, misyon da üstleniyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Tabii ki ünlü ressamların eserleri var. Bununla beraber işte bir Ayvazovski gibi, işte bir Gustav Klimt gibi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Türk ressamlarını, çağdaş Türk ressamlarını özellikle portföyümüze her gün ekliyoruz ki e, dünyaya bunu pazarlamasını daha rahat bir şekilde yapabilelim ve bunu sunabilelim yani.
Hı hı. Aynı zamanda da ressamlarımızı da dünyaya tanıtmış oluyoruz bu şekilde e, ve resim sanatına da bir katkıda bulunmuş olunuyor.
Evet, tabii. Evet. Hı hı.
İki, e, bir e, ne derler adımda iki hedef olmuş oluyor.
Evet. Hı hı.
Peki nasıl doğdu bu fikir? Nasıl gelişti? Bize biraz kendinizi anlatın, çalışmalarınızı anlatın.
Tabii şimdi e, aslında Canvastar markası İstanbul Sanat Evi e, çatısı altında toplanmış bir marka. E, bu markada
Şu anda güzel bir manzarayı gördük.
hı hı.
Arkadaşlarımız güzel bir manzarayı gösterdi bize.
Evet, takvimler mi gösteriliyor?
Hı hı, takvimleri gösterdi.
Hı hı. E, İstanbul Sanat Evi on beş senelik geçmiş olan bir firma ve bu konuda hakikaten sanat sektöründe gerçekten köklü bir firma.
Hı hı.
E, fakat bir yandan da işte bu sanatla ilgili alanda genişlediği zaman ve teknoloji de bununla beraber ilerlediği için tabii ki e, yağlı boya, reprodüksiyon, işte bunun gibi hatta orijinal tablo satışı ve bunun dışında işte orijinal e, tabloların pazarlanmasına dair süreçlerin sonunda biz de böyle bir alana e, girme durumu e, ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da e, şu an yapılan işte bu tuval üzerinde dijital baskı olayı da aslında bunun bir yan kolu gibi diyelim.
Hı hı.
Çünkü zaten görseller, sanat e, üzerine yapılan işte ne bileyim çalışmalar olsun, resimler olsun, tablolar olsun, bunların görselleri şu an Canvastar'da kullanılıyor. E, İstanbul Sanat Evi'nin sunduğu bir e, ünlü ressamlar ansiklopedisi kısmı vardır.
Hı hı.
O görsellerden faydalanarak şu an Canvastar'da da işletiyor oluyoruz bir yandan.
Hı hı. Şimdi bir tane geliyor ekranlarımıza. Bu zannediyorum sizin bir e, sanatçının yapmış olduğu.
Evet. Hı hı. Bir yağlı boya tablonun, bir gül resminin, yağlı boya tablonun e, tuval üzerinde dijital baskısı gösteriliyor ve şu an tabii bu takvim haline dönüştürülmüş halde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir promosyon ürünü halinde şu an.
Hı hı.
E, normalde aslında bunu buradaki rakamları işte Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs bunları görmeyecek olursak bu başlı başına bir tablo zaten.
Bir tablo zaten.
Hı hı.
Ve bu iş, tuval üzerindeki bu çalışma dünyada bir ilkmiş. Öyle mi?
Evet, dünyada bir ilk.
Hiç yapılmamış başka.
Bunu e, hiç yapılmadı. Biz bu sene içerisinde düşündük. Acaba uygulayabilir miyiz? Fakat şöyle bir durum vardı. Normalde tuval üzerinde dijital baskı resim ortaya çıkarıyorsunuz. E, görseli aldıktan sonra da onu tuvale basabiliyorsunuz. Fakat hiç daha önce yazı veyahut da buna benzer şey denenmemişti.
Hı hı.
Yani görsel olduğu gibi uygulanabiliyor. Fakat yazıda problem olacağını düşünüyorum. Çünkü tuvalin kendisi zaten dokulu bir şey, ressam tuvalidir.
Evet.
Dolayısıyla acaba olur mu diye düşündük. Fakat denedik. Çok da güzel oldu. Belki biraz geç kaldık ama biz böyle şeyler yapmayı çok seviyoruz. Yani yeni şeyler bulmayı, yeni şeyler üretmeyi sanat adına.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Dolayısıyla da e, uyguladık. Çok da hoş oldu ve şu an bayağı talep görüyor.
Sanata ve sanatçıya da katkı olmuş oluyor bu arada.
Evet. Evet, tabii katkı olmuş oluyor. Tabii.
Evet, peki bundan sonraki adımınız ne olacak? Bu bir yeni, e, biraz geç kaldık dediniz ama değil, hayır.
Biraz geç kaldık dedim çünkü şöyle e, uygulamasını yaptığımız zaten biraz promosyon sezonu aslında şey yapmıştık. iki bin sekiz bütçeleri artık e, iki bin yedi bütçeleri firmalar bitiyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an e, bir satış ve pazarlama şeyine yöneldik. İyi de gidiyor.
Hı hı.
Muhtemelen talep de görecek. Muhtemelen taklitleri de çıkacak. Biraz geç kaldığımız için bunun ama çıksın. Sorun değil.
Taklitler asıllarını yaşatır.
Tabii as aslında doğru diyorsunuz.
Her zaman asıllarını yaşatır.
Bize de proje bitmez zaten.
Evet.
Yeni çıkarız, problem olmaz yani.
<laughs> Evet, siz de her türlü fotoğraf kullanılmış.
Ee, evet.
Bu da bir yağlı boya bir fotoğraf. Ee, şey.
Bu da yağlı boya, evet.
Hı hı. Bu da bir yağlı boya resim.
Bu da bir yağlı boya. Cam, cami silüeti buradaki de.
Cam silüeti. Hı hı.
Yağlı boya yapmış. Yani bunlar tablo takvim olmuş oluyor bu şekilde.
Evet, yani hem bir e, sanatçımızın, bir resim sanatçımızın tablosunu e, duvarınıza asmış oluyorsunuz.
Evet.
Hem de iki bin sekiz yılı takviminiz e, üzerinde yer almış oluyor.
Firmalar şunu yapabiliyorlar. Kendi görsellerini de kullanabiliyorlar aynı zamanda.
Hmm, özel çalışmalar da var firmalar için böyle.
Ee, özel çalışmaları, kendi ajansları yaptığı çalışmalarını ya da görsellerinde, fotoğraflarını her neyse bunlar da e, Tuval üzerine aktarılabiliyor tekrar.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ve e, sadece resimle sınırlı kalmıyoruz. Yani bizim portföyümüzdeki iki bin üç yüz resimle sınırlı kalmıyor firmalar. Biz sadece bunu istiyoruz. Örnek veriyorum, mesela araba sektörü olan bir firma ise araba resmini kullanabiliyor.
Kendi arabasını kullanabiliyor.
Onu takvim haline getiriyor. Çok prestijli ve şık bir hediye oldu gerçekten.
Hı hı. Hı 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 hı. Çok şık olmuş, evet.
Bununla beraber siz şey demiştiniz, hani e, bundan sonra ne düşünüyorsunuz diye mesela.
Evet. Evet, bundan sonraki adımlarınız ne olacak?
Bundan sonraki adımımız tabii şu an artık böyle promosyonel süreçler. Yine sevgililer günü diyelim, işte e, anneler günü.
Hı hı. Hı hı.
Bu tip e, özel günler içinde düşündüğümüz şey, mesela sevgililer kendi resimlerini gönderirler. Biz ona özel bir tasarımla e, çok şık bir halde tuval üzerine tablo gibi yansıtabiliriz. Yani açtığınız tablolaştırıyoruz diyebiliriz.
Vay. <laughs> Vay dedirtti bana yani, hakikaten güzel bir şey.
Evet, evet, tamam. Böyle bir şey olur. Biz dediğim gibi proje bir şeyin sonu yok. Yani yeni şeyler sürekli üretilecek zaten.
Hı hı. Yani siz hayal edin, biz uygulayalım diyorsunuz.
Biz uygulayalım, evet. Zaten sanatçı bir ekip olduğumuz için e, sürekli zaten sanatçılardan böyle bir şey çıkması çok normal.
Evet, yani. Hı hı. Zaten, zaten oraya, oraya gelmeye, oraya gelmeye çalışıyorum şimdi.
Evet.
Ee, şöyle bir olay benim gözümün önünde zincir e, canlanıyor şu anda. Ee, bir, bir tarafta sanat. Sanat dediğiniz zaman, sanatçı dediğiniz zaman gözümüzün önüne parasız insanlar gelir.
Evet. Doğru.
Yaşadığı dönemde e, pek değeri bilinmeyen, belki seneler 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 sonra birçok ünlü ressamında, birçok ünlü sanatçının, sadece resim sanatını söylemeyelim, e, ölümünden sonra değeri anlaşılıp e, gündeme taşınmıştır tarihe baktığımızda. Şimdi sanatçı e, para kazanamayan, zor para kazanan bir insandır gibi görülür. Ama siz olayı promosyona dönüştürdünüz burada. Yani burada hem sanat var hem ticaret var. Peki bu iki ayakta o sanatçıya da bir destek çıkıyor mu?
Evet.
O da oluyor mu?
Evet.
Böyle bir şey var mı? E, belki de resim sanatını özendirme açısından da güzel bir faaliyet olabilir diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. Gerçekten e, şöyle bir çalışma yapılıyor. Şimdi e, biz sanatçılar telif anlaşması yapıyoruz. Yani burada satılan resimler, tablo takvim dahi olacak olsa, görseller, örnek veriyorum, orada demin arkadaşlar gösterdiler.
Hı hı. Hı hı.
E, bir gül resmi, işte onun sanatçısı kim ise satışı üzerinden kendisine telif bedeli ödüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
E, ve bu tip ürünler aslında hani bir orijinal tabloya ulaşmak gerçi zordur. Biraz hani cebini, elinizi cebine atmanız lazım ve pahalı olabilir.
Evet.
Herkese ulaşamaz ama herkesin için sanat evrensel bir şey olduğu için buna ulaşmak da isteyecektir.
Hı hı.
E, tuval üzerinde dijital baskı bir ürün tabii ki orijinaline göre çok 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 ucuz bir ürün.
Hı hı.
Dolayısıyla e, satışından yapılacak olan satış değerinden gelecek olan e, kârı da, satış bedelini daha doğrusu öyle söyleyeyim size.
Hı hı. Hı hı. Şu tablodan bahsediyoruz şimdi.
E, evet, mesela örnek veriyorum.
Hı hı.
Veyahut da bir fotoğraf, İstanbul fotoğrafı vardı orada az evvel, onu da göstermiştiniz.
Bunu örnek. Hı hı.
E, fotoğraf sanatçılarına dahil olmak üzere bütün sanatçılara telifini ödüyoruz satışında.
Hı hı.
Böyle çalışmalar yapılıyor.
Evet, onlara da bir kazanç payı olmuş oluyor.
Tabii.
Bu tür sanat kollarını da teşvik etmiş oluyorsunuz.
Teşvik etmiş oluyor, evet.
Peki bundan sonra ticari boyutunda işin, sanatçı boyutu bu. Ticari boyutunda biz bunları e, işte ne bileyim e, Anadolu'nun şu köşesinde de sattıralım. Biz bunu e, farklı farklı yerlerde e, promosyona açık hale getirelim.
Hı hı.
Ağımızı genişletelim gibi bir düşünceniz var mı?
Valla promosyon anlamında ilk çalıştığım, ilk çalışmamız olduğu için böyle bir şey şu an daha bizim için de çok yeni ve heyecan verici bir bebek geliştireceğiz tabii.
Bebek daha diyorsunuz.
Ee, inşallah bunu yapmak istiyoruz tabii. Fakat şöyle bir durum var. Zaten internet markasıyız. Yani e, dolayısıyla bir Adana'dan ya da işte ne bileyim İstanbul dışında herhangi bir yerden e, bir vatandaşımız da sitemize girip rahatlıkla tabloları alabilir. Yani internet sitesine girmesi yeterli olacak.
Hı hı. Bu da Büyük Atatürk'ün zor bulunan, az nadir görülen fotoğraflarından bir tanesi galiba, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Çok nadir bir fotoğraftır. Bunu da özel olarak araştırdık, grafiklerimiz de buldu.
Hı hı.
E, canvastar nokta com adresine girecek olan bütün vatandaşlarımız tabloları, aynı zamanda görselleri w canvastar nokta com
w w w nokta canvastar nokta com adresinden bütün tabloları şunu istiyorum, bunu istiyorum diye seçip.
evet, diyebilirler. Hatta oradan sipariş verebilirler. Yani e, sipariş verebilecek sistemimiz de mevcut.
Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir takvim ya da kendi beğendikleri bir şey de uygulanabiliyor.
Şimdi diyelim ki bizi seyreden reel sektör temsilcileri içerisinde yılbaşına az kaldı ama şu bayram döneminde de ben promosyona